Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal AYT Soru Bankası'nın konu anlatımlarını ve soru çözümlerini yapıyorum. Sevgili arkadaşım, şu an kitabımızda sayfa 134-135'te trigonometri ile ilgili, trigonometrik oranlarla ilgili konu anlatımı yapmıştık. Bu konu anlatımının hemen kazanım testi 2'nin çözümlerini yapacağım sevgili arkadaşım. Birinci sorudan itibaren başlıyorum. Şimdi birinci soruda bana alfa dar açı olmak üzere bir sinüs alfa değerini vermiş. Sinüs alfanın 1 bölü 3 olduğunu bize söylüyor. Buna göre tanjant alfa değeri kaçtır diyor bize. Şimdi sevgili arkadaşım, bu tarz sorularda hemen bir tane dik üçgen çiz. De ki şöyle bir dik üçgen bize vermemiş soruda. Alfanın da dar açı olduğunu biliyorum. Şuraya alfa yazdım. Şimdi burada sin alfanın 1 bölü 3 olduğunu biliyorum. Şimdi sinüs neydi? Sinüs karşı bölü hipotenüstü. O zaman karşısına 1 yazıyorum. Hipotenüse 3 yazıyorum. Hemen şuraya da x diyelim. Pisagor'dan x'in karesi artı 1, 1'in karesi eşittir 3'ün karesi yani 9'a. O zaman buradan x kare eşittir 8 oldu. Ve x de buradan ne geldi? 2 kök 2 geldi. Şimdi x'i hesapladık. X buradan 2 kök 2. Şimdi benden ne istiyor arkadaşım? Tanjant alfa istiyor. Tanjant neydi? Karşı bölü alfanın karşısı bölü komşusu. Evet, karşısına bakıyorum 1 var. Komşuda 2 kök 2 var. 1 bölü 2 kök 2 yani cevabımız buradan Bursa geldi. Evet, gelelim ikinci soruya. Teta dar açı olmak üzere kotanjant teta eşittir 2 eşitliği veriliyor. Sekant teta kosekant teta'nın çarpımını istiyor. Bakın yine bana herhangi bir üçgen çizmemiş. O zaman ben ne yapıyorum? Ben bir tane üçgen çiziyorum. Şuraya atıyorum teta açısı dedik. Bizden ne istiyor? Ne vermiş? Kotanjant teta'yı 2 vermiş. Kotanjant neydi? Karşı değil, pardon, komşuydu değil mi? Hemen silelim. Kotanjant komşu bölü karşı, yani 2 bölü 1 oldu burası. Şimdi o zaman yine buraya x diyelim. O zaman x'in karesi eşittir 2'nin karesi 4 artı 1'in karesi. Buradan da ne geldi? 5 geldi. O zaman x buradan kök 5 geldi. X'in karesi 5'ti çünkü. Şimdi buraya da kök 5 yazıyorum. Şimdi sevgili arkadaşım sekant. Sekant dediğimiz şey 1 bölü kosinüstü değil mi? Kosinüs teta çarpı kosekant da 1 bölü sinüs tetaydı. O zaman biz kosinüs teta ile sinüs teta'nın çarpacağız. Tersini alacağız. Yani kosinüs teta çarpı sinüs teta diyebilirim. Şimdi o zaman 1 bölü kosinüs teta. Kosinüs teta neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani 2 bölü kök 5 çarpı sin teta. Teta'nın karşısında ne var? 1 var. 1 bölü kök 5. 1 bölü kök 5. O zaman burası da 1 bölü yukarıyı çarptım 2. Aşağıda da kök 5 ile kök 5 çarpınca 5 oldu. Bunu da bir ters çevirelim. Ters çevirip çarpınca buradan da 1 bölü 2 bölü 5'ten ne oldu arkadaşım? 5 bölü 2 oldu. O zaman ikinci sorunun cevabı 5 bölü 2 gelecek. Cevap Denizli.
Üçüncü soru alfa dar açı olmak üzere 4 tane kos alfa 3 tane sin alfaya eşit. Buna göre sin alfa değeri nedir diyor bana. Şimdi sevgili arkadaşım burada trigonometrik ifadeleri bir tarafta toplayacağım. Buradaki kosinüsü bölü diye karşıya atmak istedim. O zaman şöyle oldu. Kosinüs alfa bölü sinüs alfa eşittir. Buradaki 4'ü de bölü olarak karşıya atalım. O zaman burası da ne olur? 3 bölü 4 olur. Şimdi sin alfa çarpı durumdaydı. Bölü olarak geçti. 4 çarpı durumdaydı. Karşıya bölü olarak geçti. Buradan şunu elde ettim. Kosinüs bölü sinüs neydi arkadaşım? Kotanjant alfa. Kotanjant alfa kosinüs bölü sinüs. O zaman kotanjant alfa neymiş? 3 bölü 4'müş. Hemen bir tane dik üçgen çiziyoruz şöyle. Şuraya alfa diyelim. Kotanjantın 3 bölü 4 olduğunu biliyorum. 3 komşu karşı 4. O zaman hipotenüs de 5. Özel üçgenden dolayı. Şimdi ne istiyor benden? Sin alfa istiyor. Alfanın karşısına bakar mısın arkadaşım? Alfanın karşısında ne var? 4 var. Hipotenüste ne var? 5 var. Karşı bölü hipotenüs olduğu için cevap buradan 4 bölü 5 yani Ceyhan geliyor. Gelelim dördüncü soruya. Dik üçgen verilmiş. Kenarlar arasında bir bağıntı var ve sin teta'yı sin alfa ile tanjant alfayı istiyor. Şimdi burada mesela AB'ye 1 diyelim. Hani K da diyebilirim. Burada oran istediği için trigonometri. Tamam hadi genel çözüyorum, ben K diyeceğim. Sen 1 diyebilirsin bu tarz sorularda ama karıştırma, tamam mı? Ben buna K dedim. O zaman BC ne oldu arkadaşım? 3K oldu. Yani AB'ye K dediğimizde BC 3K oldu. Peki bu K'ları demeseydim 1 3 olsaydı şu X'e hesaplasaydık ne olurdu? X'in karesi eşittir 1'in karesi artı 3'ün karesinden. O zaman X'in karesi eşittir 10. X de buradan ne oldu? Kök 10. O zaman burası da kök 10. Hani K dediğimiz için kök 10 çarpı K oldu. Kök 10 çarpı K. Şimdi sin alfa nedir? Sin alfa evet karşı bölü hipotenüs. Yani K bölü kök 10K. Çarpı tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu yani K bölü 3K. Zaten bu K'lar hani biraz önce söylediğim gibi gitti. Şimdi yukarıda ne kaldı? 1 var. Hiçbir şey kalmamış. Aşağıda da ne var? 3 kök 10 var değil mi? 3 kök 10 K bölü yani normalde şöyle K'ları tek tek sadeleştirdim. K kare K kareler gitti. O zaman 1 bölü 3 kök 10 oldu. Cevap buradan Adana geliyor sevgili arkadaşım. Dördüncü soru. Evet, şimdi 5. sorudayız. Yandaki şekil 3 eş kare ve 2 eş dikdörtgenden oluşmaktadır. Dikdörtgenin kısa kenarı karenin bir kenarına eşit olduğuna göre tanjant alfa değeri kaçtır diyor bize. Şimdi sevgili arkadaşım burada şunu yapacağız. Ben bu karenin bir kenarına k dersem, buralara k dersem, buralara k dersem dikkat ediyor musun? Bak dikdörtgenin uzun kenarı ne oldu buradan? 3k oldu. Şimdi dikdörtgenin uzun kenarı 3k ise işte tam burası da 3k.
Bir de sorunun içinde bana bir şey söylemişti. Dikdörtgenin kısa kenarı karenin bir kenarına eşit. Dikdörtgenin kısa kenarı burası K. Bu da karenin bir kenarı K. Eşit bunlar. Sonra bunun tamamı 3K'ydı. Buraya da ne kaldı? K geldi. O zaman burada işte bir tane üçgen elde ettik. Dik üçgen, trigonometrik oran bulabileceğimiz bir üçgen. Şimdi benden ne istiyor? Tanjant alfa istiyor. Tanjant alfa eşittir. İşte bu karaladığımız üçgende karşı bölü komşu. Karşıda ne var? K. Komşuda ne var? 3K. O zaman karşı bölü komşu yani K bölü 3K yapabilirim. K'ları sadeleştirdim. Cevabım da buradan 1 bölü 3 geldi. Evet, 6. sorudayız. Bize dik üçgeni vermiş. 20 birim sorunun üzerinde var. Alfaya baktım var. Tanjant alfa 3 bölü 4'müş. Hemen yazalım. Şimdi tanjant neydi? Karşı bölü komşu. O zaman alfanın karşısında 3K varsa o zaman komşusunda 4K vardır. Ha, şimdi şunu gördük mü? 3K, 4K, 5K değil mi? 3, 4, 5. O zaman burası 5K olacak. Şimdi 5K neye eşit oldu? 20'ye eşit oldu. O zaman diyorum ki 5K eşittir 20 ise K eşittir 4'tür. Cepte. Tamam. Şimdi diyor ki ABC üçgeninin çevresi nedir? Toplasan arkadaşım çevre ne oluyor? 4 ile 3'ü topladım 7, 5 daha ne oldu? 12K. Çevre 12K. 12 çarpı K. K neydi? 4'tü. 12 ile 4'ü çarptım. 48'i buldum. O zaman diyorum ki cevap buradan Denizli. Şimdi yanda 12 eş kareden oluşan dikdörtgen verilmiş. Buna göre sinüs alfayı soruyor. Tamam, sinüs alfayı güzel yere koymuş ama ne yapabiliriz? Buradaki şu değeri bilemiyoruz. Hani kaç birim olduğunu bilemiyorum. Onun için buradan yapamam bu soruyu. Peki ne yapacağım o zaman? Alfayı taşımaya çalışacağım arkadaşım. Alfayı buradan kaldırıp başka bir yere götüreceğiz. Alfayı ben şuraya getirmek istiyorum. Neden? Çünkü bu açılar yöndeş açılar. Aynı yöne bakıyor değil mi? Alfa ile bu. O zaman ben buraya alfa diyebilirim yöndeş açıdan dolayı. Şimdi artık bitti. 1, 2, 3, 4 birim. Buraya 4 diyelim. Oran bulacağız yine. Aynı şekilde 1, 2, 3 birim. Hadi buraya da 3 diyelim. Bizden ne istiyor? Sinüs alfa. 3, 4. Bir de hipotenüsü bulalım. Hipotenüs de 5 değil mi? 3, 4, 5 özel üçgeni. Şimdi o zaman tamam. Ne istiyor benden? Sin alfa istiyor. Sin alfa neydi arkadaşım? Karşı. Karşıda ne var? 4 var. Hipotenüs ne? 5. 4 bölü 5. O zaman cevap buradan ne geliyor? Denizli geliyor sevgili arkadaşım. Evet, 8. sorudayız. ABC eşkenar üçgen, dikkat, tamam mı? Daha sonra BD eşittir 3 tane DC. Ben DC'ye K dersem BD'de ne olur? 3K olur. Alfayı vermiş, kos alfayı soruyor. Şimdi sevgili arkadaşım o zaman şöyle diyelim. DC uzunluğuna K diyelim. BD uzunluğu neymiş? BD uzunluğu 3K'ymış. Ha, o zaman ben bir tane dik atsam, eşkenar üçgendeyim sonuçta. 30 60 90'dan yararlanabilirim.
Dik attığım zaman hani bunun tamamı 4K oldu ya. Eşkenar üçgende de aynı şekilde iki eş parçaya böler. O zaman ne oldu? 3K 4K. 4K'yı 2'ye böldüm. 2K 2K. Yani buraya 2K, geriye kalan yerde 2K olacağı için buraya da ne kalır? K kalır. Şimdi bir de buranın ben 60 derece olduğunu biliyordum. Eşkenar üçgenden dolayı burası da 30 derece. O zaman demek ki 30'un karşısı 2K ise 90'ın karşısı 4K'dır. Zaten öyle. 60'ın karşısı da 2K kök 3'tür. Tamam, bunu da yazdık. Şimdi ne istiyor benden? Kos alfayı istiyor. Kos alfayı hesaplayabilmem için işte buradaki AD uzunluğunu hesaplamam lazım. AD uzunluğunu da x diyelim. O zaman x'in karesi eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı, Pisagor yapıyoruz. K'nın karesi yani 1 diyelim, K'nın katsayısında 1 artı diğerde 2K kök 3 ya, onun katsayısı da 2 kök 3 olsun. 1'in karesi artı 2 kök 3'ün karesinin eğer karekökünü alırsam o zaman x'i bulurum ama biz x kareyi bulacaktık zaten. O zaman diyeceğim ki 1'in karesi artı 2 kök 3'ün karesi. Hesaplayalım. O zaman diyeceğim ki x'in karesi eşittir 1 artı 2 kök 3'ün karesinden ne geldi? 12. O zaman x'in karesi eşittir ne oldu? 13 oldu. X de buradan kök 13 geliyor arkadaşım. Yani burası da kök 13 çarpı k vardı. Peki ne istiyor benden? Kos alfa istiyor. O zaman bu küçük üçgende kosinüs teoremi yapabilirim. Komşu bölü hipotenüs, değil mi? Komşu bölü hipotenüs. Komşuda ne var? K. Hipotenüste ne var? Kök 13K. Sadeleştir bunları. Buradan da 1 bölü kök 13 buluyorum. Yani cevabımız Adana geldi. Evet, geldim 9. soruya. ABC bir üçgen, ADBC dik, AD'yi 4 birim vermiş, alfalar betalar var. BC'nin de tamamının x olduğunu biliyoruz. Şimdi buna göre x nedir diyor. Yani BC'yi soruyor aslında bize. Şimdi dikkat ediyor musun? Bak, kotanjant alfa, kotanjant beta var burada. Bunların 3 olduğunu biliyorum. Şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim arkadaşım. Şuraya K diyeceğim, şuraya da M diyeceğim mesela. Neden biliyor musun? Şundan dolayı. Şimdi kotanjant alfayı bana söyler misin? Kotanjant alfa eşittir. Kotanjant alfa komşu bölü karşı. Yani K bölü 4. Şimdi aynı şekilde kotanjant beta'ya bakalım. Kotanjant beta karşı bölü pardon komşu bölü karşı. Komşu. Komşuda ne var? M. M bölü 4. Şimdi bunların toplamı ne oldu? K artı M bölü 4 oldu. Paydalar aynı çünkü. Şimdi bana ne diyor? Bunların toplamı 3'tür diyor. Karşıya atar mısın o zaman? K artı M buradan ne geldi? 12 geldi. Peki K artı M dediğimiz şey X değil mi aslında? Yani K ile M'nin toplamı X'i veriyor. O zaman X de buradan 12 oldu sevgili arkadaşım.
Evet, 10. sorudayız. Yukarıdaki şekil eş birim karelerden oluşmuş ve burada bir alfa açısı verilmiş. Buna göre kos alfa nedir diyor bana. Evet, burada arkadaşım geometrik bilgimizi kullanıp şöyle bir dik üçgen oluşturabiliriz. Şöyle bir diklik çektim. Dikkat ediyor musun? Eş birim karelerden. O zaman 1, 1, 1, 1. Kaç birim? 4 birim. Yani burası 4 birim oldu. Diğer tarafta da 1, 1. İşte burası da 2 birim oldu. Şimdi 4'ün karesi 2'nin karesi yapabilirim arkadaşım. Şu üçgende hipotenüse de x diyelim. O zaman ne oldu şimdi? X'in karesi eşittir. 4'ün karesi 16 artı 2'nin karesi 4. Topla ne oldu? 20. O zaman diyorum ki x'in karesi eşittir 20. X ne? X de kök 20. Kök 20 nedir? 4 çarpı 5. Yani 2 kök 5 oluyor buradan x. Peki şimdi benden ne istiyordu? Kos alfa. O zaman bu üçgende ben buranın da 2 kök 5 olduğunu buldum. İşte bu üçgende kos alfa yapıyoruz. Komşu bölü hipotenüs. Komşusunda alfanın ne var arkadaşım? 2 var. Hipotenüste ne var? 2 kök 5 var. 2 bölü 2 kök 5. 2'ler gitti. Buradan da ne elde ettim? 1 bölü kök 5 elde ettim. Yani cevap buradan Adana geliyor. Evet, 11. sorudan devam ediyorum. Eş birim karelere ayrılmış yukarıdaki şekilde alfa beta açıları verilmiş. Tanjant alfa çarpı kosinüs beta ifadelerini soruyor bana. Şimdi arkadaşım burada bunlar birim kare, yani şuraların 1 1 olduğunu yazalım. Bunlara hep 1 1 yazıyorum. Şimdi iki tane üçgen var karşımızda. Bak dikkat ediyor musun? Ben bu iki üçgeni ayrıca çizmek istiyorum. Şimdi şurada ilk önce alfalık üçgeni çiziyorum. Şurası alfa. Alfanın karşısına dikkat ediyor musun? 1 var. Yan tarafında da 1, 2, 3, 4 birim var. Yani 4 birim. 1, 4. Tamam, bunu yazdık. Şimdi diğerine bakalım. Kosinüsü ilgilendiren üçgeni çizeceğim. Şöyle bir üçgen çizelim. Şuraya beta diyelim. Şimdi yan tarafa bakar mısın bu dik üçgende? Şurası kaç birim? 3 birim. O zaman buraya 3 birim yazdım. Şimdi yukarıya bakarsan dik kenarı kaç birim? 4 birim. Buraya da 4 birim. 3, 4, 5 birim oldu. Tamam, hani buradan görmen daha kolay olsun istedim. Şimdi bana ne soruyor? Tanjant alfa. Tanjant alfa ne? Tanjant karşı bölü komşu. Karşıda ne var? 1. Komşuda ne var? 4. O zaman burası 1 bölü 4 oldu. Çarpı kosinüs beta. O zaman bu üçgende kosinüse bakıyorum. Komşu bölü hipotenüs. Komşuda ne var? 3. Hipotenüste 5. O zaman 3 bölü 5 oldu. Evet, bunları çarptığım zaman da 3 bölü 20 yani Denizli elde ediyorum. Evet, 12. sorudayız. ABC dik üçgen diklikler verilmiş soruda BD'nin 1, DC'nin 2 olduğunu da vermiş. Alfayı da vermiş. Tamam, bizden ne istiyor? Kos alfa istiyor arkadaşım. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Dikten dik inmiş değil mi? Dikten dik indiği zaman ben buraya h dersem nasıldı kural? Öklit h kare eşittir p çarpı k. Yani 1 çarpı 2 şeklindeydi. Dersin başında söylemiştik. 1 çarpı 2. O zaman h kare buradan ne geldi? 2. H ne geldi arkadaşım? Kök 2. Evet, götürüp buraya kök 2 yazalım. Şimdi benden ne istiyor? Kos alfa istiyor.
Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Alfanın komşusunda ne var? 1 var. Hipotenüsü hesaplamamız lazım. Buraya da x diyelim. Şimdi o zaman şöyle x'in karesi eşittir. Komşuda 1 var demiştik alfanın. Yani şu dik üçgeni yapıyoruz şimdi. 1'in karesi artı kök 2'nin karesi yapmam lazım. 1'in karesi artı kök 2'nin karesi yani 2. O zaman buradan da burası ne geldi? 3 geldi. X kare 3. X eşittir ne oldu arkadaşım? Kök 3 oldu. X buradan kök 3. Şimdi o zaman buraya da kök 3 yazalım. Evet, tekrar edelim. Ne istiyordu? Kos alfa. Kos alfa komşu bölü hipotenüs. Evet, hipotenüsü kök 3 bulduk. Komşu zaten 1'di. Buradan da 1 bölü kök 3 geldi. Yani cevabımız Bursa oluyor. Peki bunu başka nasıl çözebilirdim? X'i nasıl bulabilirdim? Hatırlıyor musun? Bir tane daha Öklit bağıntımız vardı. X'in karesi eşittir 1 çarpı tamam arkadaşım. Yani 1 çarpı 3. Buradan da yine yapabilirsin. X de yine aynı şekilde kök 3 geliyor. Aynı yollardan devam edebiliriz. Peki diğer soruya bakalım. Evet, gelelim 13. soruya. ABCD bir kare BNC eşit olduğunu vermiş. Alfayı da vermiş. Tanjant alfayı soruyor bize. Ben burada şunu yapmak istiyorum. Buraya K, buraya K dersem burası ne oldu? Buradan 2K elde ettim. Şimdi tanjant alfa değerini bulacağız ama burada alfa yok. O zaman ne yaparız biliyor musun? Bak şuradan bir çizgi çekeriz. İşte burada bir dik üçgen oluştururuz. Değişen bir şey yok. Burayı 2K, şurayı da aynı şekilde K bulabilirim. Ya da ne yapabilirim biliyor musun? Bak burada Z kuralı var, görebildin mi? Z kuralından açıyı taşıyabilirim. İşte tam burası da alfa oluyor aslında. Her iki üçgende de olur. Bu üçgende de bu üçgende de olur. Tanjant alfayı soruyor bana. Tanjant alfa eşittir. Ne diyeceğim? Karşı bölü komşu. Karşıda ne var? 2K. Komşuda ne var? K var. Yani 2K bölü K'dan K'ları sildim. Cevap nedir? 2. Cevap Denizli geliyor. 13. soru sevgili arkadaşım. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kal.
To the limit.